Annemin de vardı böyle buna benzer şey.
Burası çamaşır bölümleri.
Benim beşiğim de ahşaptanmış önceden.
Siz nerede yaşıyorsunuz? Manavgat'ta mı?
Hayır, ben kendim aslen Yozgatlıyım da. Burada yaşıyorum, evet.
Hı hı, tamam. Bunlar mesela bağışta bulunabiliyorsunuz. Bağış ürünlerimiz onlar.
İnanır mısınız? Bizim evde de bunlardan bir sürü şeyler vardı böyle. Hepsini e, bizim köyün çoğunluğu yurt dışında hep alıp alıp gittiler vallahi.
Ya tabii hani zorlayamıyoruz tabii, vermek isteyenler o şekilde bağışta bulunabilir.
Hep alıp alıp gittiler.
Bunlar dokuma tezgahlarımız.
Çuluk halık.
Onlar kepeneklerimiz değişik modellerde.
Anadolu'nun hala belli bölgelerinde kullanılıyor bu yörükler tarafından.
Efendim. Çabuk söyle, işim var. Birini gezdiriyorum, söyle hemen. İşim var ama bak hemen sadede gel. Tamam hadi, ama o zaman derste olacağım. Kapat, ben sonra ararım seni, tamam. Bakın bu dikiş makinamız bağış. Bu kıyafetlerimiz bağış. Burada işte kirmenlerimiz var. İşte kolonlarımız, sicimlerimiz var.
Ablam nişanlılığında buna benzer bir kıyafet giymişti.
Tamam.
Annem böyle eski şeylere meraklıydı.
Bu da zaten bir kına gecesi kıyafeti. Gelin buyurun. Onlar çanta.